Aşk deryasından bir yudum su ver, belki derdime şifa olur. Vefa görmedim dünyadan, belki yardan vefa olur. Belki yardan vefa olur. Her cefa beni buldu, yazık ömrüme. Boşa geçiyor ömrüm, aşk bana haram oldu. Boşa geçiyor ömrüm, aşk bana haram oldu. Aşk bana haram oldu. Aşkım gülse de senin yüzüne, gülmüyor artık şu gönlüm. Dünyadan zevk almadan geldi geçti bu ömrüm. Geldi geçti bu ömrüm. Sigarası yaldızlı, geliyor nazlı nazlı. Öyle bir yar sevdim ki yeni köylü Burgazlı. Anası da yesin, babası da yesin, yesin anam yesin, canikosu yesin, anası da yesin, babası da yesin, yesin anam yesin, canikosu yesin. İnsanlar alay edip döndüm deliye. Bir aşk için bu kadar etmek neyine? İnsanlar alay edip döndüm deliye. Bir aşk için bu kadar içmek ne diye.